Sevgili balıkçı arkadaşlarım, sezona hazır mıyız?
Hazırız.
Artık uzak denizlere hazır olmanız lazım.
Siz bize yol gösterin, biz devam edelim Sayın Başkanım.
Ben şu anda Moritanya ile hazırlıklar yapıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Siz bize gidin deyin. Sizin için her yere gideriz.
Tamam, mesele yok o zaman. Hatta Somali ile görüşmeleri iyi bir noktaya getirdik. Somali'de yapacağınız çalışmaya onlar hazır.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ve bizden bir de şunu istiyorlar. Diyorlar ki burada balıkçılık endüstrisini kurabilirler mi?
Kurulabilir, kurulabilir Sayın Başkanım.
Yani o çok çok önemli. Allah bu işin bereketini versin inşallah.
Amin cümlemize cümlemize inşallah.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Arkadaşlarımız için kazasız, belasız, bol bereketli bir sezon olur. Sağlığınıza duacıyız. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şöyle bir şurayı bir açarsanız arkadaşlar.
Tamam, geçiyorum. Buyurun.
Şuradan bırak.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, bu 30 bin tane levrek sularla buluşacak.
Şimdi bunu tutacağız şimdi.
Çevireceğiz efendim.
Ha, böyle mi çeviriyoruz?
Açılınca evet. Haydi bismillah. Bismillah.
Oo, bütün balıklar geldi yani.
Balıklar geçti. Boşaltıyorlar mı? Evet.
Ya Allah, bismillah.
Geliyor. Şu anda onlardan 30 milyon
Kamyonlardan çıkıyor.
Kamyonda tanklar var orada.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.